Başkan Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da bir fetih şöleni var malumunuz. İstanbul'un fethinin 567. Yıl dönümü. Bu anlamda tekneler Hüber Köşkü'nün önünden geçerken Cumhurbaşkanı'nı selamlayacaklar. O anlara dair görüntüler de elimize ulaşmaya başladı. O görüntüleri paylaşacağız izleyicilerimizle. Sonrasında sözü size bırakacağım. Tekrarlayalım. Bir Boğaz'da fetih için saygı geçişi gerçekleşecek. Az sonra tekneler Hüber Köşkü'nün önünden geçecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da İstanbul'da Sarıyer'de Hüber Köşkü'nde şu anda terasa çıktı, köşkün terasına ve geçecek gemileri selamlayacak. Birazdan görüntülerin canlı olarak elimize ulaştığını belirtelim. Bir yanda Başkan Erdoğan'ın görüntüsü, diğer yanda o teknelerin hareket halindeki görüntüsü şu anda ekranlara yansıyor. Birazdan da Hüber Köşkü'nün önüne geldiğinde tekneler Başkan Erdoğan'ı, Başkan Erdoğan da tekneleri selamlayacak. Bugün İstanbul için, bu topraklar için, Türk tarihi için çok önemli ve gururlu bir gün. İstanbul'un fethinin 567. Yıl dönümü çeşitli etkinliklerle elbette kutlanacak. Geride bıraktığımız dakikalarda Ayasofya'dan bir yayın gerçekleştirmiştik. O etkinlik programı içerisindeki bölümlerden biri de Ayasofya Fetih Suresi okunacak akşam saatlerinde. Gün boyu İstanbul'un birçok noktasında programlar var. O programlardan ilki ekranlarınıza şu an itibariyle canlı olarak yansıyor. Tekrar tekrar altını çiziyoruz. Boğaz'da Fetih Şöleni içerisinde Fethin saygı geçişi gerçekleşiyor. Teknelerin içerisinde gençler var, milli sporcular var ve Cumhurbaşkanı da şu anda kendisini selamlayan gençleri ve milli sporcuları selamlıyor. Hüber Köşkü'nden geliyor. Ekranın hemen sağındaki görüntü, soldaki görüntüde teknelerin o noktadan geçtiği anları paylaşıyoruz. Canlı olarak bu görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Ekranın sağ yanındaki görüntü bir tekneden şu an itibariyle daha net gözlemleyebiliyoruz. Ya da hemen yolun üzerinde çektiğimiz, kayda aldığımız bir görüntü. Başkan Erdoğan el sallayarak selamlıyor. Saygı geçişini gerçekleştiren tekneleri 567 yıl önce İstanbul fethedilmişti ve Aradan geçen çok uzun yıllara rağmen aynı coşkuyla ve aynı gururla bu topraklarda anılmaya, kutlanmaya devam ediyor. Başkan Erdoğan'ın Hüber Köşkü'nün terasında bulunduğunun bir kez daha altını çizelim. Geçiş devam ediyor. Başkan Erdoğan da o tekneleri selamlıyor. Bugün İstanbul'da hava biraz kapalı, biraz da rüzgarlı. Hemen ekranların solundaki görüntü bize bunu anlatıyor aslında ama bu havaya rağmen, bu rüzgara rağmen tekneler ilerleyişlerini sürdürüyorlar.